Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, görümcelik otoritemi kullanarak geline mandalinalı kahve denettireceğim. Yapılışı aynı normal Türk kahvesi gibi bir fincana iki çay kaşığı şeklinde dört kişilik e, hazırladım. Şimdi karıştırdım. Ocağa götüreceğim. Bir de fıkrası, e, fıkrasını diyorum. Bir kahvenin kırk yıl hatırı vardır. Hikayesini anlatacağım. Evet, kahvenin kısık ateşte pişmesi lazım. Gelin, hazır mısın? Dinliyor musun?
Evet abi. Evet dinliyorum.
Şimdi bundan yaklaşık bir iki yüz yıl önce Üsküdar'da bir kahveye e, Rum bir kaptan geliyor, gemi kaptanı. Neyse, aradan birazcık zaman geçiyor derken içeriye bir adam giriyor. Bakıyor herkese, diyor ki kahveciye, bana e, herkese diyor benden kahve, sadece diyor şu Rum'a kahve vermiyorsun. Neyse, kahveci sessizce gidiyor, herkesin kahvesini hazırlıyor, herkese kahvesini dağıtıyor. Daha sonra iki kişilik bir kahve daha pişiriyor. O Rum kaptanın karşısına oturuyor ve ona kahveyi ikram ediyor. Ancak Rum kaptan diyor ki e, ben diyor hani kahve istemedim senden. O da diyor ki olsun. Sonuçta diyor ben seni diyor diğer insanlardan ayıramam. <clears throat> Neyse, aradan tam kırk yıl geçiyor. Tabii herkes birbirini unutuyor. Derken bizim kahveci bir savaşta esir düşüyor. Esir düştüğü yerde bu e, Rum kaptanın komutasında bir ordu. Tabii kahveci kaptanı tanımıyor ama kaptan kahveciyi tanıyor. Ve hemen onun serbest bırakılmasını istiyor. Derken kahveci soruyor. Niye diyor beni serbest bıraktın ki yani? Diğerlerini bırakmadın da neden beni bıraktın? O da diyor ki sen beni diğerlerinden ayırmamıştın. Bana insan gibi muamele ettin. Bana kahve ikram ettin. Ben diyor daha o kahveyi unutmadım. Aradan kırk yıl geçmiş olmasına rağmen ben o kahvenin tadını da senin yaptığın iyiliği de unutmadım diyor. Ve onu serbest bırakıyor. Yani aslında ee, iyilik yaptığınız zaman, hatta karşılıksız yaptığınız zaman demek ki bir karşılığı oluyor. Ya o yaptığınız kişiden olur ya da bir başkasından olur ama Allah hepimizi vefalı insanlarla karşılaştırsın tabii ki de. Hani yaptığı iyi, yaptığınız iyiliğin kıymetini bilmeyen çok insan da var. Şimdi kahvemizin pişmesini bekliyoruz. Evet, kahvemiz pişmek üzere. Şöyle kaşığın sesini vurduğumda cezvenin sesi değişiyor. Daha tok bir hal alıyor. Bakalım, titreşimi de değişiyor. Genelde ben Allah neyse dökmeyeyim de e, kahveyi taşırırım. Taşınca daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Tabii bu beceremediğimin e, bir kılıfı da olabilir. Kokusu da değişmeye başladı zaten.
Daha dikleş. Evet gelin. Heyecanlı mısın? Sence nasıl bir
Çok heyecanlıyım abla. Orayı nasıl temizleyeceğim sonra? Sen döktükten sonra.
Sence nasıl bir kahve olacak?
Bilmiyorum ama kokusu gerçekten muhteşem.
Gerçekten.
Ben çok beğendim.
Kokusunu beğendim. Evet, şimdi kahvemiz pişti. Koyuyorum. Evet, en nihayetinde kahvemiz hazır. Evet, gelin bak bakayım kahvenin tadına.
Abla vallahi kokusu güzel ama tadı <laughs> bize göre değil galiba.
Hı. Bir de ben bakayım. Yani kahve kahvedir. Mandalina mandalinadır. Kahveyle mandalinanın birleşimi makbul değildir. Ben de beğenmedim açıkçası. Hiç birleşmemiş yani tat. Olmamış. Evet, ilk defa söylüyorum. Eğer videomu sonuna kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.